Dikkat edecek böyle bir uygulama yaptıran kişi?
Biz işlemi güzel yaptık diyelim. Çıktı. Ama gerisi danışana kalıyor. Çünkü çok güzel bakması gerekiyor. 3 gün boyunca su değdirmemesi gerek. Bizim verdiğimiz kremleri işlem yaptığımız bölgelere uygulaması gerek 10 gün boyunca. İşte solaryum, güneş, deniz, havuz, bunlardan uzak durup E ve C vitamini tüketmemesi gerek. Bu ilk 10 gün çok önemli.
Aa, onu ilk kez duyuyorum. Neden E ve C vitamini yok?
Çünkü onlar yara iyileştirme özelliğine sahip. Orayı yara olarak bilecek vücut. İyileştirmeye çalışacak, kabuk bağlayacak. Kabuk bağlayıp attıktan sonra da boya kabuğun altında bir tabaka olarak kopup elimize gelecek.
Ha, anladım.
Onun olmaması gerekiyor.
Onun olmaması gerekiyor.
Evet.
Gelelim kirpiklere. İpek kirpik ve kirpik lifting. İpek kirpik daha eski bir uygulama. Çok zamandır da yapılıyor. Kirpik lifting nasıl bir uygulama? Onu soralım. Bir de ikisi arasında neyi tercih edeceğiz onu soracağım.
Evet. Kirpik liftingi kendi kirpiğimize yapılıyor. Daha volümlü, daha kıvrık, daha rimel kullanmadan rimelli gibi göstermek için aslında.
Bir de böyle düz kirpikli olanlar vardır değil mi?
Evet.
Onlar için böyle kıvırıyor.
Muhteşem bir uygulama onlar için.
Kirpik bigudisi gibi bir şey mi oluyor?
Aynen, onun bigudisi var, bigudiyle yapılıyor ama size hani eskiden makaslar vardı ya kirpik kıvırmak için.
<laughs> Şöyle, ay evet ben çok bana yıllar önce biri işte kirpiğine şey mi yaptı, lifting yaptırdın mı demişlerdi.
Evet, keserdi kirpiklerimizi.
O zamanlar da bilinmiyordu bu şey. Benim kirpiklerim kıvrık çok. Yok falan demiştim. Sonra düşünüp çok gülmüştüm kendi kendime. Minik minik bigudiler var, kirpiğe takılı. Öyle mi yapılıyor gerçekten?
Aynen, aynen öyle yapılıyor.
Ne kadar kalıcı?
Yani çubuk kraker gibi düşünün, küçük küçük buralara yapıştırılıyor ve kirpik bekletiliyor ilaçla.
Küçük şu. Çok şeker. Ne kadar sürüyor etkisi?
1 ila 3 ay.
Bir
Dediğiniz gibi kirpik çok dik, düz ve sertse evet biraz az sürüyor.
Biraz az sürebiliyor. Anladım. İpek kirpiği sorayım bir de. İpek kirpik çok tartışmalı bir konu. İşte yaptır yaptırma böyle bayağı bir insan konuşuyor. Nedir incelikleri?
İpek kirpik kendi kirpiğinize uygulanan değişik %90'ı ipekten oluşan bir malzeme uygulanıyor.
Adı üzerinde zaten.
Evet, yapıştırılarak yapılıyor. Kişinin tercih ettiği model ve volüme göre değişebiliyor. Aslında kendi kirpiğinizi döker mi? Kullanımını yanlış yaparsanız, doğru yapıştırıcı uygulanmaz ise, evet, evet.
Uygulama yeri çok önemli değil mi? Kirpiğe fazla ağırlık bindiriyorlar, kötü materyal yapıştırıcı kullanıyorlar. O önemli.
Japonla bile yapıştırdığını duydum ben, evet.
Gerçekten mi? Ondan sonrasında da iyi bakmak gerekiyor bildiğim kadarıyla değil mi? Nasıl bakımı ipek kirpiği?
Kesinlikle, evet. Yani prenses gibi uyumanız gerekiyor. <laughs> Evet, böyle uyumanız gerekiyor.
Böyle. Aman çok zor iş bir şey. <laughs>
<laughs> Çok böyle ovuşturmamanız gerekiyor ve makyaj, yani rimel sürmemeniz gerekiyor kirpiğe.
Anladım. Maskara rimel sürmüyoruz üzerine çünkü çıkarması zor değil mi?
Evet, evet.
Ama far falan sürülebiliyor.
Sürülebiliyor.
Ha, o zormuş.
Kalem, far, eyeliner kullanabiliyoruz.
Ben maskara sürmeyi çok severim. Vazgeçemem herhalde. <laughs> Peki protez tırnaktan bahsedelim biraz da. Ben yıllarca yaptım, sonra bu pandemide bıraktım. Baktım kendi tırnaklarım uzunmuş zaten. <laughs> Niye yaptırıyormuşum bilmiyorum.
Çok da güzeller. <laughs>
Şimdi kendi tırnaklarım. Protez tırnakta işin incelikleri neler? Ben o kadar çok yer değiştirdim ki çünkü kolay bir şey değil.
Asıl en önemlisi şu, protez tırnak uygulanan ülkeye göre malzemesinin değişmesi gerek. Bunu çok fazla kişi bilmez.
Neden? İlk kez duyuyorum ben de.
Çünkü nem oranı.
Ha.
Soğuk ülkelerde genelde akrilik yapılır, daha uzun kalır.
Akrilik tozdan olan değil mi? Böyle toz gibi bir şeyler.
Evet, toz jelle karıştırıp onu kıvam veriyorlar.
Evet.
Bir de jel olanı var. Bunun çok fazla çeşidi var ama en güzeli bizim ülkemizde kullanılabilecek olanı jel olanı.
Jel olanı.
Evet, nemli bir ülke, deniz var.
Hı hı.
Bunlar çok etken. Aslında bunlar söylenmiyor ama en önemli nokta bu.
Ben mesela yıllarca yaptırdım. İlk kez sizden duyuyorum. Böyle bir şey hiç bilmiyorum. Doğru olanı burada Türkiye'de yapılması gereken jel olan yani değil mi?
Evet, jel.
Jele bakacağız.
Evet, jele bakacağız.
Peki kaç çeşit protez tırnak uygulaması var bunun dışında da?
Ya o kadar çok çeşit var ki ama reçete diye bir uygulama var, dipping diye bir uygulama var.
Hı hı.
Bu tarz değişiyor, bir sürü çeşit uygulaması oluyor. En önemlisi gerçekten doğru yapan uzmana gittiğinizde sizi tırnağınıza ve yaşadığınız bölgeye göre yönlendirmesi.
Bir de tırnağa zarar vermemesi tabii değil mi? Alttaki tırnağa ona da dikkat edilmesi.
Kesinlikle.
Özellikle çıkarırken işinin ehli olması gerekiyor makinalarla çıktığı için.
Zaten işin ehli ise tırnak yeme, işte hastalıklarında falan çok uyguladığımız bir işlem.
Aynen. Moda olmasının dışında aslında hani tırnak yeme, deri koparmada falan çok etkili oluyor.
Sağlık sorunlarını da evet gideriyor. Evet.
Benim işime yaramıştı. Bir de gelelim dudak.